Muharebeyi kazanmak ile harbi kazanmak ayrı şeylerdir. Putin söylendiği gibi bir tuzağa mı düştü? Televizyonlarda konuşan bazı yorumcuların görebildiği tuzağı Rus devlet aklı görmemiş olabilir mi? Batı cenahı amiyane tabiriyle habire Ukrayna ordusuna gaz veriyor. Her vesileyle Ukrayna'nın gayet iyi direndiğini ve Rus ordusunun ilerleyişini yavaşlattığını, hatta zaman zaman durdurduğunu tekrarlayıp duruyor. Ama beri tarafta sahadaki durum Ukrayna hesabına günden güne daha vahim bir hal alıyor. Herhalde en dikkatli ve en teferruatlı şekilde planlanıp uygulama safhasına konulan şey muharebedir. Yani bu bakımdan hiçbir başka meselenin muharebenin önüne geçmesi söz konusu değil. Buna rağmen muharebenin çeşitli safhalarında planlama haricinde gelişen durumlar olabilir. Aksamalar çıkabilir. Hedefe ulaşma hususunda gecikmeler yaşanabilir. Kısacası her muharebede her zaman her şey planlandığı gibi yürümeyebilir. Bu gibi muhtemel durumlarla ilgili ihtiyat payları da şüphesiz vardır ve genel planlamaya dahildir. Yani muharebe esnasında ilerleme gibi bazen geri çekilme zarureti de hasıl olabilir. Bazı mevziler birkaç defa el değiştirebilir. Bütün bunlar geçici durumlardır. Önemli olan nihai sonuçtur. Dolayısıyla geçici durumlara bakarak netice hakkında kanaat belirtmek yanıltıcı olabilir. Bazı emekli askerlerin muharebeyi analiz etmeleri gayet tabii bir şey. Ama savaşı da muharebe formatında yorumlamak ne derece doğrudur acaba? Evet, televizyonda konuşan bazı yorumcular, asker ve sivil, Rusya Devlet Başkanı Putin'in Ukrayna meselesinde Batı tarafından tuzağa düşürüldüğünü söylüyorlar. Devlet başkanı olarak Putin son sözü söyleyecek kişidir. Ama bu sözü söyleme noktasına gelinceye kadar işleyen prosedür bizatihi Rus devlet aklıdır. Soru şu, acaba bu sayın yorumcuların hariçten görebildiği tuzağı Rus devlet aklı görmemiş olabilir mi? Dünyanın en büyük askeri ve ekonomik güçlerini karşısına alarak harekata karar verirken bu devlet aklı hangi risklerle karşı karşıya bulunduğunu ve ne gibi bedeller ödemek durumunda kalacağını hesaplamamış olabilir mi sizce? Öyle geliyor ki bazı sayın yorumcular medya mecralarında dolaşıma sokulan ve önemli bir kısmı gri propaganda olan bilgilere dayanarak kanaat belirtiyorlar. Nüfusunun yüzde otuzu Rusça konuşan Ukrayna'nın direnme gücünü Rusya'dan daha iyi bilebilecek bir devlet hangisidir? Batı'nın sürekli tekrarladığı direnişin sonu nereye varacak? Hali hazırda adeta bir anakonda gibi Ukrayna'yı dört bir taraftan sarıp boğmaya götüren Rusya karşısında nizami harp kapasitesi çökmek üzere olan bu ülke ne kadar direnebilir? Gayri nizami harp ve sivil direnişle koca Rus ordusunu ne kadar yıpratabilir? Kaldı ki Rusya gayri nizami harbe karşı da hazırlıklarını en baştan yapmış durumda.
Zelenski'yi kahraman, bakalım bunun altında ne çıkacak diye takdim eden Batı cenahı Ukrayna'yı Rusya'nın önüne attı. A B D Başkanı ve NATO Genel Sekreterinin Ukrayna'ya asker göndermeyeceğiz dediği gün dananın kuyruğu koptu. Şimdi Batı istediği kadar Rusya'ya bedel ödeteceğiz desin. Ukrayna adına netice değişmeyecek. Tam aksine barış için müzakere masası etkili biçimde kurulmadıkça her gün, her saat Ukrayna hesabına daha büyük felaket demektir. Joe Biden, Putin Batı dünyasını bölemedi diyor. Dışişleri Bakanı Blinken, bu Putin'in savaşı diyor. NATO Genel Sekreteri de birebir aynı cümleleri kullanıyor. Bu Putin'in savaşı. Bunu kendi istedi, bedelini ödeyecek diyor. Ve Rusya NATO'yu bölemedi klişesini tekrarlıyor. Hemen peşinden bu savaşın bir parçası olmayacaklarını ifade ediyor. Biden'ın yaptığı gibi bu tablonun özeti şudur. Ukrayna Rus çizmesi altında fena halde eziliyor. Ve Ukraynalılara aslansınız, kaplansınız diyenler uzaktan seyrediyor. Şayet Batı'nın dolduruşuna gelmeyip NATO'ya girme ısrarı yerine tarafsızlığını ilan etseydi bugün bu felakete maruz kalmayabilirdi. Evet, Putin ve Rusya şüphesiz ağır bedel ödeyecek ama bu bedeli en başında göze alarak çıkılan yolda sonuna kadar gitme kararlılığı var. Yani bazılarının tuzak olarak değerlendirdiği durum esasen bilerek ve isteyerek yapılmış bir tercih. İstenen hedefe varmak üzere tasarlanmış ve ona göre devam ettirilen askeri müdahaledir. Ukrayna Savaşı başta Avrupa ve Asya'yı etkileyecek bir küresel vekalet savaşı. Birleşmiş Milletler merkezli uluslararası sistemde daha çok Orta Doğu ve Asya ağırlıklı ön plana çıkan vekalet savaşları artık Avrupa'da da boy göstermeye başladı. Ukrayna Vekalet Savaşı önümüzdeki birkaç yılda Avrupa ordusu ve Asya ordusunun kuruluşunu hızlandıracaktır. Ukrayna Savaşı tesadüf değil, aslında Rusya Kırım'ı topraklarını ilhak ettiğinde Ukrayna'ya doğru sınırlarını genişleteceği işaretini verdi. Savaşta Rusya'nın saldırgan tutumu kadar A B D merkezli Batı ve NATO cephesinde yaşananlar da önemli. A B D Ukrayna'yı Suriye desteği karşısında Rusya'ya verdi. Evet, hatırlanacağı gibi A B D iki bin on birde Suriye'de yalnız kaldı. Ne İngiltere'nin ne de Fransa'nın desteğini alabildi. Çünkü İngiltere ve Fransa açısından A B D'nin önce Irak, sonra Suriye işgali, Basra Körfezi ve Doğu Akdeniz'i kaybetmek anlamına geliyordu. Bu yüzden A B D Suriye'ye Rusya'yı çağırmak zorunda kaldı. Güney'e inmeye hevesli Rusya, A B D'nin Suriye davetini kabul ederken şartlarını masaya koymuş olmalı. O şartlardan bir tanesi de Rusya'nın Karadeniz'deki hakimiyetini pekiştirecek olan Kırım ve Ukrayna'nın ilhakı olabilir. Gelişmeler bunu gösteriyor.
Rusya Devlet Başkanı Putin'in Ukrayna Savaşı'nı haklı gösterme çabaları kadar Batılı liderlerin ve özellikle de A B D Başkanı Joe Biden'ın işgale giden süreçte ortaya koydukları çelişkili söylem ve eylemleri Ukrayna Savaşı'nın bir küresel tiyatro, yani belli bir kadronun belli bir metni oynadıklarını gösteriyor. Rusya aylardır dünyanın gözü önünde Ukrayna sınırında yüz yetmiş beş bin asker konuşlandırdı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin işgali engellemek ve Ukrayna'nın egemenliğini savunmak amacıyla toplandığı sırada Putin savaş ilan etti. Biden, Ukrayna'nın egemenliğinin, toprak bütünlüğünün ve uluslararası hukukun ihlal edildiğini öne sürerek yaptırımlar uygulayacağını açıkladı. Putin de A B D tarafından Irak ve Suriye'nin egemenliğinin, toprak bütünlüğünün ve uluslararası hukukun ihlal edildiğini öne süremez mi? Böyle bir suçlamayı yapabilecek en son dünya lideridir Biden. Biden'ın yaptırımlar çıkışı gerçekten çok komiktir. Çünkü başta Rusya-Gürcistan Savaşı ve sonrası Kırım'ın ilhakı bağlamında Rusya'ya yönelik yaptırımların etkisiz kaldığı apaçık görülmüştü. Fransa-Almanya arasındaki özel A B D'den daha bağımsız, hatta onun liderliğine meydan okuyan bir Avrupa inşasında Avrupa Birliği ve Rusya arasındaki adı konulmamış karşılıklı mutabakat var. Başta enerji alanında olmak üzere iktisadi ticari ağırlıklı karşılıklı bağımlılık ilişkileri de yaptırımların boyutu etkisi bağlamında sorgulanmaktadır. Dolayısıyla Başkan Biden tarafından ifade edilen bu yaptırım kararları sadece Rusya açısından değil, Avrupa Birliği bağlamında da bir uyarı mevzusu olarak ön plana çıkmaktadır. Uluslararası ortamda A B D, Rus alışverişini gören Çin'in Ukrayna konusunda Rusya'ya yönelik eleştiriden desteğe dönüşen bir duruşu var. Çin, Ukrayna Savaşı'nı Rusya'yı kendisine iktisadi açıdan daha fazla bağımlı kılma ve onu A B D karşısında yanında tutma fırsatı olarak değerlendiriyor. Bu bağlamda yirmi altı Şubat'ta Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Rusya'yı kınayan, Rusya güçlerinin Ukrayna'dan derhal ve tamamen çekilmesini talep eden oylamada çekimser oy kullandı. Ukrayna işgalinde Rusya'nın savaşma gücünü kaybetmesi kadar A B D ve Çin'in ekonomisi üzerinden Moskova'daki yönetim üzerinde bir baskı yaratma çalışması da göz ardı edilmemeli. A B D, İngiltere, son zamanlarda Çin doğrudan bir savaş yerine dolaylı yöntemlerle sonuca ulaşmak ve bu bağlamda yaptırımlar üzerinden uluslararası sistemdeki belirleyici gücünü ortaya koymak istiyor. Dünya sisteminin çok kutuplu bir düzene evrildiği günümüz konjonktüründe alınan yeni pozisyonlar nedeniyle Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bulunan ülkeler arasında rekabet her geçen yıl şiddetleniyor.
Bu ortamda A B D'nin NATO'su gibi Fransa ve Almanya'nın öncülüğünde Avrupa ordusu, Rusya ve Çin'in öncülüğünde Asya ordusu tarih sahnesine çıkmaktadır. Bu nedenle Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik müdahalesiyle Avrupa güvenlik mimarisini tehdit edecek adımlar atması, Washington'ın, Berlin'in, Paris'in ve Pekin'in beklentileri ve çıkarlarıyla örtüşüyor. Bu açıdan bakıldığında A B D, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik operasyonunu tüm Avrupa ve dünya için tehlikeli bir girişim şeklinde nitelendirmiş ve NATO'nun Doğu kanadındaki müttefikleri Estonya, Letonya, Litvanya, Polonya ve Romanya'ya asker konuşlandırmaya izin verdiğini açıklarken Rusya'ya sınırları hatırlatmaktadır. Gelinen aşamada A B D'nin NATO üzerindeki etkisinin arttığı, Almanya ve Fransa'nın dirençli bir şekilde hareket etmeye başladığı, Avrupa ordusunun raftan indirildiği söylenebilir. Sonuç olarak Birleşmiş Milletler Genel Kurulu ordusu olan A B D, Avrupa ve Asya bloğundan kısaca üç bloktan oluşacak. Rusya-Ukrayna savaşından hareketle bir kez daha A B D'nin NATO'daki egemenliğini koruma noktasındaki misyonunu devam ettireceğini, öncelikle Batı dünyası içindeki bölünmüşlüğü, sonra da Rusya ile Çin ihtilafı yanında Asya'daki bölünmüşlüğü devam ettirmeye çalışacağını öngörmek zor değil. Bu noktada Türkiye'nin hem iç kamuoyunun hem de İslam dünyasının desteğine ihtiyacı olduğunu vurgulamak gerek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dünya beşten büyüktür diyerek liderliğini küresel düzeyde pekiştirmeye çalıştığını ifade edebiliriz. Tek çözüm, İslam ordusunun kurulup Birleşmiş Milletler karşısında İslam Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın bir an önce ilan edilmesidir. Birleşmiş Milletler'de temsil edilmeyen Afrika ve İslam aleminin aleyhlerine olan uluslararası koşullara boyun eğmemesi gerekmektedir.